Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırmızı erikten sirke yapmak istiyorum. Bu erikleri bahçemden topladım. Erikler çok fazla olgunlaşmışlar. Ama bunlar da çok olgun oldukları için daha çabuk fermente olurlar ve dibe daha çabuk çökerler. Eriklerimi 3-4 su yıkadım ve üzerindeki sularının gitmesi için bekledim. Hemen erimeye başlamışlar. 5 litrelik bir kavanozum var. Ona 3'te 2'si geçinceye kadar dolduracağım. 2,5-3 kilo civarında erik var. Bahçemden topladığım için tartmadım. Kavanozumuzun 3'te 2'sine kadar erik koydum. İyi ezeceğim. Ezersem daha çabuk sirke oluşur. Erikler çok olgunlaşmışlar. Kendiliğinden sıkıştırınca hemen eziliyorlar. Eriklerimi ezdim. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar bal koyuyorum. Daha önce şekerle yapmıştım. O da çok güzel olmuştu. Daha saf ve doğal olmasını istiyorsanız bal, pekmez koyabilirsiniz. Elinizde ne olursa hepsi de çok güzel oluyor. Normal şekerle de kurulabiliyor. Kavanozuma 4 parmak kalıncaya kadar hazır su koyacağım. Çok fazla doldurmuyorum. Çünkü bunda köpürmeler, taşmalar olacak. Onun için 4 parmak kadar bir boşluk kalsa yeterli. Karıştırırken ister metal kepçe ister de ağaç kepçe kullanabilirsiniz. Ağaç kepçeyi karıştırma işlemi bitinceye kadar sadece sirke karıştırma işlerinde kullanın. Bu tarifimde erikler dibe çöktükten sonra sirkesini ve sirke anasını ilave edeceğim. Bazen hepsini bir anda koyuyorum. O da çok güzel oluyor. Karıştırma işlemimiz bitti. Üzerine geçirgenliği olan bir bez örteceğim. Evimin havadar bir noktasında her gün karıştıracağım. Fırsat bulursanız da günde 2 defa da karıştırabilirsiniz. O zaman daha çabuk fermentasyon işlemi oluşur. 20 ile 30 derece arasında olan sıcaklık yeterli gelecektir. Karıştırırken de göstermek istiyorum. Bugün erik sirkemin ikinci günü.
Ben buna dünün tarihini attım. Kaç günde dibe çökecek ve sirke anası oluşmaya başlayacak merak ediyorum. Karıştırma spatulamı başka hiçbir şeyde kullanmıyorum. Sadece sirke karıştırmakta kullanıyorum. Yarın da karıştırdığımda tadına bakmak istiyorum. Sirke oluşumu için tadı 3-4 şekerli çay tadında olmalı. 3-4 şekerli çay tadında değilse birazcık daha bal ilave etmek istiyorum. Bazen karıştırmayı unuttuğumuzda sirkemiz sabit kaldığı için havanın sıcaklığından ve meyvelerin de suyun üstüne çıkmasından dolayı tortu ve kefler oluşabiliyor. Bunların da iyi temizlenmesi lazım. Devamlı temizlersek ileride olmayacaklardır. Erik sirkemi kurduktan sonra yaklaşık 20 gündür günde en az bir defa olmak üzere her gün karıştırdığım sirkem sonunda erikler dibe çöktü. Buradan da göstermek istiyorum. Şimdi sirke ilavesi yapacağım. Daha önceden de elma sirkem vardı. Bunun videosunu da paylaşmıştım. Gerçekten çok güzel, devamlı ana oluşturan bir sirke. Bundan bir bardak ilave edeceğim. Sirkem daha çabuk oluşsun diye. Bir parça da sirke anası ilave etmek istiyorum. Sirkenin olmuş olması için üzerinde ana tabakasının olması her zaman şart değildir. Bazen sirkeler ana yapmayabilir. Onların da tadı, kokusu ve lezzeti gayet güzel olabilir. Bu sirke de 1,5 ay gibi süreden sonra kullanıma zaten hazır olacak. Karıştıracağım. Ağzını kapatarak güneş görmeyen loş havadar bir ortamda en az 1,5 ay kadar bekleteceğim. Ve üzerinde sirke anaları oluşmaya başlayacak. Ondan sonra da süzme işlemine geçeceğim. Aşağı yukarı 3,5-4 ay kadar önce siyah süs eriklerinden sirke kurmuştum. Süzme aşamasına sizinle beraber geçiyorum. Size sirkemin son halini göstermek istiyorum.
Arada takip ettim. Üzerinde ana tabakası görüyordum. Sonra bakıyordum ki ana tabakası aşağıya doğru iniyordu. Önce anaları üzerinden almak istiyorum. Bir dahaki sefere sirke yaptığımda yine kullanacağım. Bu anaların sayesinde sirkemiz daha çabuk olma aşamasına geçiyor. Bu kadar ana oluştu. Bu anaları da atmayacağım. Biraz sirke koyarak kendi sirkesinde muhafaza edeceğim. O zaman bu hiçbir zaman bozulmaz. Şimdi bunu kenara alıyorum. Elimde şöyle bir tülbent var. İçerisine tortular girmemesi için süzeceğim. Bu erik sirkesi gerçekten de sindirimi kolaylaştırıyor. Bağırsakları iyi çalıştırıyor. Kilo vermeye de çok yardımcı oluyor. Aynı zamanda da kan şekerini düzenliyor. Kalp damar rahatsızlığı olan kişilerin de mutlaka tüketmesi gerekiyor. Bütün meyvelerimi buraya boşaltıp süzdürmek istiyorum. Hepsi de iyi çözülmüşler. Buradan bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Elma sirkesi çok rahat ve çok kolay ana tutuyor. Erik sirkesi biraz zor ana tutuyor. Sabırla beklemek gerekiyor. Bu da bilginizde olsun. Ağzı dar cam şişelerime dolduruyorum. Erik kendi siyah olduğu için bunun rengi koyu renkli. Bekleyip oturması lazım. O zaman da dibine hafif tortu birikiyor ve bu su zamanla daha parlak, daha berrak, tam bir meyve suyu kadar güzel görünümlü oluyor. Bakın arkadaşlar, bu da benim armut sirkem. Bunu da ben daha önce süzmüştüm ve en bulanık halini de buraya koymuştum. Dibinde şu kadar tortu birikmiş. Şimdi bu şişemi de dolduruyorum. Bu sirkeyi sabahları aç karnına bir bardak suya bir tatlı kaşığı koyarak içtiğimiz zaman hem metabolizmamızı hızlandırıyor hem de kilo vermemize de yardımcı oluyor.
5 kiloluk cam kavanozumdan 2 tane 750 gramlık ve bir tane de 1 kiloluk, toplamda 2,5 kilo kadar sirkem oldu. Gerçekten de tadına da baktım. Çok güzel. Meyvelerinizden bütün sirkelerinizi evde kendiniz yapabilirsiniz. Çok kolay ve çok pratik oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz bana ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.